Selçuklu Belediye'mizce ilçemizde yapımı devam eden yatırımları Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Selçuklu Belediye Başkanımızla birlikte inceleme, yerinde görme fırsatı bulduk. Bu hizmetler elbette ki Konya'mızın gelişimine hem sosyal kültürel anlamda hem sportif anlamda ciddi katkılar sunuyor. Ben bu yatırımların gerçekleşmesinde emeği geçen Selçuklu Belediye Başkanımıza ve ekibine, onlara destek veren Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Bugün Sayın Valimizle beraber Selçuklu Belediye'mizin devam eden yatırımlarını inceledik. Eğitim, sağlık ve spor alanında çok önemli hizmetler Selçuklu'muza kazandırılıyor. Selçuklu Belediye Başkanımız Ahmet Pekyatırmacı'nın şahsında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Selçuklu Belediyesi olarak hem eğitim alanında hem spor alanında hem sağlık alanında önemli projeler yapıyoruz. Hem Güzel Sanatlar Lisemiz hem Toplum Ruh Sağlığı Merkezi ve Sağlıklı Hayat Merkezimiz, spor lisemize ve fen lisemize yaptığımız spor salonlarımız ve burada şu anda inşaatını gezdiğimiz spor seçme ve yetiştirme merkezimiz inşallah şehrimize değer katacak. Hemşehrilerimize hizmet noktasında da bütün alanlarda hizmetimizin standartını daha yukarıya taşımamıza yardımcı olacak. Ben bütün tesislerimizin vatandaşlarımıza, Konya'mıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.